Sevgili seyirciler, İrfan Demir ile Halkın Sesi programından merhabalar. Bu hafta sizlere Süleymanpaşa'da yeni yapılan yerleri gösterip iyi taraflarını ve kötü taraflarını anlatmaya çalışacağım. Kameraman arkadaşım Erkan Sezgin ile beraber şu an buradayız, araştırma yapıyoruz. Şu an Millet Parkı'nın deniz tarafındayız. Arkamda görmüş olduğunuz tarihi Kral Yolu var. Bu Kral Yolu'nun bir özelliği ise suyun bu tarafı seviyesi düşük olduğu için çocuklar rahatlıkla girip yüzebilecekler. Buranın bir özelliği bu. Buradan yukarı doğru çıkıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi burada bir piknik yerleri var. Burada aileler çocuklarını gözlemleyip gönül rahatlığıyla pikniğini yapıp onlara göz kulak olabilecekler. Hemen yanında da işte banklar var. Orada da aynı şekilde aileler çocuklarını takip edebilecekler. Dedim ya, buranın iyi tarafını ve kötü tarafını anlatmaya çalışacağım. Bir özelliği de var. Buranın kötü tarafı da şu. Erkan şöyle dönelim. Dönüyoruz. Arkamda görmüş olduğunuz Toprak Mamulleri Ofislerinin yeri var. Limanı da orada. Oraya kadar normal. Hemen arkasında ise J-Port'un limanı bulunuyor. Gördüğünüz gibi demiler, dev ağası gemiler var, şilepler var burada. Buradan dökülen kimyasal atıklar, mazotlar denize bulaşıyor. Ve buradan bu çocuklar zarar verir mi, vermez mi? Umarım yetkililer buna çözüm bulurlar ve tedbirini alırlar. Şu an görmüş olduğunuz gibi yatay bir şezlonga uzandım. Böyle gözümü de kapattım. Hani derler ya, İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. Ama şu an açtım gözlerimi, ben Süleymanpaşa'yı izliyorum. Gözlerim açık bir halde. Burada güneşleme imkanım var. Çocukların yerde yüzebilir. Uzanırsın burada, gönlünce eğlenebiliyorsun. Yapanların emeklerine ve ellerine sağlık diyorum.
Evet sevgili izleyiciler, az önce burayı gösterdim. <clears throat> Aslında bunlar iki kişilik, ortasında masa da var. Dediğim gibi burada gönül rahatlığıyla uzanıp güneşlenebiliyorsun ve çocukların gönül rahatlığıyla denize girip çıkabiliyor. Göreve geldiğinden bu zamana kadar birçok başarı imza atan genç başarılı başkan Cüneyt Yüksel'in projesi olan Millet Parkı'nın içindeyiz. Şu an görmüş olduğunuz yerde çocuklar kayabiliyor buradan. Buradan çıkıp salıncakta sallanabiliyor. İleriye doğru devam ediyoruz. <clears throat> Yine burada çocuklar için değişik bir, ben bunu çocukluğumda hiç görmedim. İlk defa görüyorum. Ama hoşuma da gitti bak. Gitmedi de değil. Evet, devam ediyoruz. Şaka bir yana. Burada yine büyük çocuklar için kayacak yer var. Buradan merdivenle çıkıp oradan aşağı kayabiliyor. Bunun içerisinde de oyuncak oturma yerleri var. Burada da tatlılıvarlı var. Bu tatlılıvarlılar iki kişilik, ilerisi tek kişilik. Bir özelliği ise altına lastik koymuşlar. Duyuyorsunuz. Hiç ses de yok. Evet, devam ediyoruz. Aynı zamanda bu salıncağa çok güzel bir şekil vermişler. Bir kamyonet düşünün. Kamyonet, araba. Erkan şöyle gelirsek buradan daha güzel alabilirsin onu. Bildiğiniz araba. Ben demin oyuncak diye düşündüm ama değil. Burası da aynı şekilde resim çekebilecekleri bir yer. Kamyonetin içerisinde şoförlük yapıyorum. Araba kullanıyorum şu an, düşünün. Öyle bir şey yapmışlar. Harika da olmuş. Evet. Dediğim gibi burası kaykay. Güzel yapmışlar. Yine burada çocuklar için çıkabilecekleri bir oyun yerleri var. Buraya çıkıyorsun. Çıkmaya çalışıyorum. Yaşımız da bayağı var. Evet, gördüğünüz gibi zıplıyorum. Bugün çocukluk yaşıyorum ister istemez. Hakikaten harika oluyor. Evet, devam ettik. Buradan geliyoruz. Buradan geliyoruz. Burada bir ufak çocuklar için kaykay yeri. Evet, çıktım yukarıya. Buradan devam ediyoruz. Burayı da harika yapmışlar. Bunlar böyle. Hakikaten bugün ben çocukluğumu yaşıyorum ya. İki ileri bir geri yapıyoruz. Evet, devam ettik. Burada kaykay var yine. Buradan da çıkabiliyorsunuz oraya. Evet. Devam ediyoruz. Buradan geldik. Salıncaklar var. Evet, salıncakları gördünüz.
Böyle oturuyorsunuz içerisine. Evet. Sayın Başkan, bana çocukluğumu yaşattığın için teşekkür ediyorum. Evet. Gördüğünüz gibi sallanabiliyorum. Buradan devam ettik. Burada başka bir şey var. Bu da bir salıncak galiba. Doğru mu Erkan? Ama bunun içinde su var. Bunda da böyle sallanıyorsun. Evet, devam ediyoruz. Yine burada bir kayma yeri var. Buradan da böyle geliyorsun. Buradan içine giriyorsun. Buradan yukarı doğru çıkıyorsun. Oradan atlayıp aşağı iniyorsun ama ben aşağı atlayamam. Atlayabilir miyim Erkan? Deneyelim be. Ama olmaz. Çünkü çok yüksek. Evet, buradan çıktık. Burada böyle yine çocuklar için yürüyebilecek oldukları yerler var. Oradan basarak aşağı doğru iniyoruz. Tabii bunlar daha inşaat halinde yenilenecek. O zaman daha harika olacağını düşünüyorum. Evet. Burada bir şey var. Bu bir balık galiba. Evet, balığa benziyor. Balığın içine girdik. Böyle yürüdük. Devam ediyoruz. Ve çıktık. Ben merak ettiğim bir şey var. Ben balığın içine mi girdim, dışına mı çıktım? Evet, ağzına yutmuş beni, ağzından. Evet, devam ediyoruz. Burada da yine çocuklar için, minik çocuklar için piknik yapacak yerler. Anne bana mama ver gibi dersinler. Şu an parkur içerisindeyiz. Bu yaşıma göre bu da spor yapmaya çalışacağım. Bakalım ne kadar başarılı olacağım. Takdir sizlerin. Mikrofon ve telsizi bırakıyorum. Aynı zamanda gözlüğü de bırakıyorum. Başlıyoruz. İşimiz başlıyor. Tabii nasıl yürüyeceksek burada. Buradan devam ediyoruz.
Evet, başladık. Haydi bakalım. Ulan nasıl gidiyor bu? Allah Allah Allah. Buradan indik. Hah. Devam ediyoruz. Vallahi yarışmaya katılmış olsam en sondan birinci olurum kesin, onu biliyorum da. Bir yere kırmadan devam edelim. Önemli olan o. Aha. Buradan da çıktık. Şimdi başladık. Başlamaya çalışıyoruz. Tutunmaya çalışıyorum. Tutundum. Devam ettik. Buradan böyle yürüyoruz. İp de varmış, onu görmedim ben. Evet, buradan geldik. Bu biraz daha yamuk. Yürümeye çalışıyorum. Evet, bunu da atlattım. Ay. Evet, şu an başka bölüme girdik. Yürümeye çalışıyoruz. Nasıl yürüyebileceksem burada bilmiyorum ama bir tek kalka gidiyoruz. Sevgili başkanım, bu iş bana göre değil, değil mi? Yani buradan çıktık. Aşağı doğru indik. Ay. Evet, şu an başka bir parkurdayız. Çıkmaya çalışıyorum. Çıktık. Ya başkanım, sen hiç bunlara bindin mi? Bir gün beraber binelim, merak ettim. Nasıl yürüyeceksin? Gerçi aramızda yaş farkı var ama. Buradan indik. Bunun altından geçemeyeceğim. Çünkü üstüm kirlenecek, çimen olacak. Üstüne geçmeye çalışacağım. Tabii olmaz mı? Olmaz. Bu kadar. Sevgili başkanım, çok harika bir yer yapmışsın. Tebrik ediyorum gerçekten.
Şu an bisiklet yolundayız. Buradan başlayan yol alabildiğince uzuyor. Gençler, yaşlılar, çocuklar burada bisikletle rahatlıkla dolaşabilir. Burası da yürüyüş yolu. Boydan boya burada yürüyebiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi burada bir çöp kapları var. Herkes çöplerini buraya bırakacak. Arkamızda da gördüğünüz gibi her 10 dakikada yürüyüş mesafede ışıklandırmalar var. Meyve ağaçları alabildiğince bunlar daha büyüyecek. Yemyeşil olacak buralar. Buradan baktığınızda boydan boya bir yeşil alan, deniz etrafında muhteşem bir manzara. Gerçekten burada emeği geçen başta belediye başkanı Cüneyt Yüksel'e ve tüm çalışanlara yürek dolu teşekkür ediyorum. Bu parkta yok yok her şey var. Görmüş olduğunuz gibi devasa bir basket sahası. Burada gençler doyasıya maç yapabilecek imkanları var. Gerçekten, gerçekten muhteşem bir yer. Biraz sonra da halı saha gideceğiz. Yine devası bir futbol sahası, halı saha. Aynı zamanda maç izlemeler için tribün yapmışlar burada. Oturup maç izleyebiliyorsunuz. Yani ben daha ne arayayım ki burada? Muhteşem bir yer, muhteşem bir proje. Az sonra da tenis sahasına gideceğiz. Yine görmüş olduğunuz gibi voleybol ve tenis sahası olan bir muhteşem yer. Burası tadilat aşamasında olduğundan dolayı inşaat çalışmaları devam ediyor. Burada yok yok her şey düşünülmüş. Arkamda görmüş olduğunuz tuvalet ve duş yerleri var. Burada basket oynayan, futbol maçı yapan, tenis oynayan, voleybol oynayan terledikten sonra gelip maçtan sonra duşlarını alıp evlerine gidebiliyor.
Sevgili izleyiciler, dediğim gibi burada yok yok her şey var. Alabildiğine insanlar için yapılmış her şey. İşin enteresan tarafı, daha önce bu hobi evleri Büyükkale'de vardı. Oranın da haberi yapmıştım ben ve sormuştum başkana. Anons geçerken, başkanım bunlar ne olacak, bu kadar paralar ziyan olmayacak mı demiştim. Eğer gerçekten bunlar oysa helal olsun sana başkan. Buradaki bütün zarar vermeden o ağaçları buraya getirdin, evleri buraya getirdiysen yürek dolusu teşekkür ediyorum başkan sana. Arkamda görmüş olduğunuz bu dev ağaç, dev dedim bakmayın dev olduğuna, çok eski bir ağaç, 350 yıllık bir ağaç. Zeytin ağacı. Biliyorsunuz zeytinin özelliği çok farklıdır. Direnmiş, bu yaşına kadar gelmiş, nihayet şu an buraya getirmişler. Helal olsun başkan. Evet, şu an Millet Parkı'nın içinde bulunuyoruz. Burası kahvehane, kıraathane diyorlar daha doğrusu. Burayı öncelikle tanıyabilir miyiz?
Ben Ümit Düdükçü, burada inşaat mühendisiyim. Millet Bahçesi'nde çalışmaktayım. Burası Millet Kıraathanesi. İçerisinde çocuk kütüphanesi, mutfak ve kafenin olacağı bir yer. Buyurun içeride göstereyim size.
Gel bakalım içe doğru. Evet, şu an kahvenin içine girdik, kıraathanenin içinde. Burada neler var?
Burası Millet Kıraathanesi'nin girişi. Aslında burada karşılama lobisi olacak yüksek ihtimalle. Bu tarafta kafe ve bu tarafta kafe. Buyurun böyle içeriği gösterebilirim.
Şu kafe burası olacak.
Evet.
Doğru mu? Olabildiğinde masa sandalye koyulacak.
Evet, uzunlamasına artık mobilya düzeninin nasıl olduğunu.
Ha, buraya bir masa falan koyacak karşılama yeri olarak. Doğru mu?
Evet.
Ondan sonra buradan devam ediyoruz. Burası neydi?
Orası da kafe.
Yine burası da başka kafe. Başka kafe mi, aynı kafe mi? Yani.
Aynı. Aynı da olabilir. İlerleyen zamanlarda farklı kişiler de yönetebilir.
Evet. Anladım. Evet.
Özellikle daha çok burası kışın yoğun olacaktır.
Evet, kışın tercih edilebilir.
Yazın adamlar dışarıda olur. Gerçekten güzel bir proje olmuş.
Teşekkürler.
Evet, buradan devam ediyoruz. Şimdi çıkalım, son olarak dışarı dolaşalım sevgili izleyiciler.
İleride bir çocuk kütüphanemiz var. Orayı da gösterebilirim size.
Oraya bakalım bir. Oraya bakalım. Neredeyiz biz?
Şu anda kütüphanemizin içindeyiz. Yapım aşamasında görmüş olduğunuz gibi. Burada küçük çocukların, gençlerin, kardeşlerimizin bilgi dağarcığını geliştirebilecekleri, eğlenebilecekleri, kültürlenebilecekleri bir mekan oluşturmaya çalıştık. İlerleyen zamanlarda da bu mobilya dizilimleri farklı şekillerde olacak ve gençlerimize, çocuklarımıza, kardeşlerimize açılmış olacak.
Evet. Anladım. Peki. Aynı şekilde, burası da aynı şekilde rengarenk.
Evet, tavanda yani bizim elimizde olan projeye göre bir renklendirme yaptık.
Hı.
Yani dekor.
Doğal kliması hepsi mevcut.
Dekor, evet.
Peki, çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Yine arkamda görmüş olduğunuz gibi mescit bulunmakta. O da şu an inşaat halinde devam ediyor. Yani dediğim gibi burada insanlar için her şey düşünülmüş, planlanmış, projelenmiş. Parkın girişinden değil de öbür tarafından girdiğimizde orada büyük bir parkur ve park vardı, çocuk parkı. Yine aynı şekilde bir park da hemen girişte var. Gördüğünüz gibi burada çocukların için yapılmış düşünülmüş park var, salıncaklar var. Güzel bir yer. Evet, şu an sahil tarafındayız. Burası yürüyüş yolu ve bisiklet yolu. Boydan boya baktığınızda alabildiğin kadar uzun bir yürüyüş yolu. Özellikle sabah saatleri ve akşam saatlerinde vatandaşlara tavsiye edecek olduğum bir yol burası.
Şu an neredeyiz?
Şu an Millet Bahçesi'nin girişinde sahnenin, amfinin olacağı yerdeyiz. Burada ilerleyen zamanlarda festival tarzı etkinlikler olduğunda görmüş olduğunuz gibi alanımız da var. İnsanların beraber gelebilecekleri bir nokta oluşturduk. Hemen arkamızda da otopark girişimiz var. Millet Bahçesi'nin girişi. 150 küsür araçlık giriş yaptık buraya. Böyle.
O zaman şöyle düşünelim. Seneye Kiraz Festivali burada yapacaklar gibi gözüküyor.
Yapabilirler.
Değil mi?
Kesinlikle yapılabilir.
Büyük bir sahne olacak burası.
Kesinlikle yapılabilir. Bence gayet de güzel olur.
Evet.
Yani kocaman bir alan ve sahille iç içe.
O zaman bir de işte tabii stand yerleri lazım esnaflar için. O da ayrı bir düşünce.
Evet.
İyi olur inşallah.
Evet, inşallah iyi olur.
Evet.
Hayırlısı olsun.
Şu an bisiklet yolundayız. Burada başlanan bisiklet yürüyüşü oradan devam ediyor. Yaklaşık 1,5 kilometre mesafede. Buradan bisikletini alan insan isterse burada dolaşır, isterse dışarıda dolaşır. Ona serbest bırakmışlar. Dediğim gibi her şey dört dörtlük. Diyecek başka bir şey olmuyorum. Şu an otoparktayız. Doğru mu?
Evet, burası Tekirdağ Millet Bahçemizin giriş noktası. 5 alandan oluşmakta. 150 küsür araçlık otopark yaptık buraya. Gördüğünüz gibi sağ sol. Yani
Vatandaş arabasını gelecek, park edecek, burada inecek, buradan basıp devam edecek. Öyle mi?
evet, kesinlikle öyle. Arabasını en yakın noktaya bıraktıktan sonra buradan ister ortadan, ister deniz kenarından, ister de duvar kenarından yürüme imkanı var. Yani 3 tane yola bağlanıyor. Yürüyüş yolu. Yani
Üç yol dediğiniz biri yürüyüş yolu, birisi parkura giden yol, diğeri de
evet. Evet, bir de duvar kenarından tren hattının olduğu kısımdan insanlar Millet Bahçesi'nin içerisine girebilecekler.
Sevgili izleyiciler, İrfan Demir ile Halkın Sesi programında bu hafta Tekirdağ Süleymanpaşa'da Millet Parkı'nı gezdik. Aslında ben bugün Süleymanpaşa'nın genelinde iyi taraflarını ve kötü taraflarını haber yapmak için yola çıkmıştım. Ama buraya gelince bu güzelliği gördüm ve mest oldum. Buradan emeği geçen başta Büyük Belediye Başkanımız Cüneyt Yüksel'e ve tüm ekip arkadaşlarına yürek dolusu teşekkürler ediyorum. İyi ki varsın Süleymanpaşa, iyi ki varsın Sayın Başkan.
Milletimize, halkımıza hayırlı uğurlu olsun diyorum Millet Parkı. Haftaya bir başka programda görüşmek üzere.